Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu Taxi Box'ı oynuyoruz. Arkadaşlar, Taxi Box'ı şu videolardan tanıyorsunuzdur. İşte o videolardan tanıyorsunuzdur. Neyse. Sizler de video like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. <laughs> Hadi şimdi videomuza geçelim. Çok güzel anlanmış. Nasıl dolaşsak? Şurası mis gibi gözüküyor. Azıcık oynasam. Ne ne? Çık artık. Ha demek güzel. Benim işim var. Sen şu mis gibi görünen parkta oynayacağım. Güzel görünüyor. Güzel. Ne yapalım çok mu? Şimdi oynamak için nereye gitmeliyim? Şuradan bir bakacağım mı? Şuradan bir bakacağım. Belki anlarım. Neresi? Bu arada pizza sipariş edelim. Arkadaşlar, ben dışarı nasıl para kazanırsınız? Nasıl bakta? Gidip bir tane pizza pizzacılığa gireyim. Benim artık için bu olsun. Pizzacılık yapmak. Şuradan bir yavaşlayayım. Hop. Pizza alayım. Pizza yiyip. Şaka şaka. Şaka da yaptım. Şaka la şaka. Gül diye. Şunu alacağım. otuz dört saniyede onları yerlerine başlamam lazım. Ben düzgün oynayamam. Şöyle bir girelim. İşimiz uzun valla. Burada da bir tane ok göstergemiz var. Oku takip edelim. Buradaki. Hepsini verdik. Pizzayı bitir. İlk pizzamız tamam. Sıradaki oku takip et. İşte buradasın.
Bir tane Ha, ulaşamadım herhalde. Tamam. Al bakalım. Şimdi son bir tane daha. Bir bakın. Bu aldı, buna bakmıyoruz. Pizza, pizza istiyor. Galiba şuradaki ok ona işaret ediyor ve el sallıyor. Ona gidelim. Ok ona gidiyorsa tamam orada. Hop şöyle geçsek. Benim yanına geliyorum. Bitirdik. Al diyelim dokuz tanesini. Pizza sipariş etme işimiz bitti. Sabahtan şu oyunu da oynamak istiyorum ama galiba oynamayacağım. Şimdi daha gidiyoruz. Şimdilik bu parayı evim için harcamalıyım. Bu şimdi gidip şimdi biraz bir şeyler bir şeyler yapmak istiyorum. Bu, bu ne? Bu kim? Gerçek hayatımdan kendim. Bayıldım. Kedicikler. Onu bari bari kötü olsa kadar havuzda gezeyim. Oh. Mis gibi serin su. Oh. Oh. Ben git. Şimdi soda falan yapmak için işe mi girsem? Benim işim pizzacılık, onunla uğraşmam. Bunları kendim için bari DasBox için okulu öğreneyim. DasBox okulu. Yuppi. Bu da uğraşmasın. Ön tarafta tam istediğim gibi her yere kaynak. Tipi meyve suyu işini çalışayım. İki işleri çalışmış olurum. Akşamları pizza alıp sabahları buralar. Olmazsa para kazanacağım. Tabii daha DuxBox videolarımıza devamı var. Sadece yeni videolardan biri bu. Arkadaşlar hemen utanmayın. Daha DasBox videoları yeni başlıyor. Evet açık. Merhaba.
Merhabaymış. Ve ben merhaba derdim. Yani ne yapacağım? on beş tane başla değil. Ama ben bu kadar hızlı koşamayı biliyorum. Ben hızıma karşı koyamıyorum. Bunu nasıl yapacağım? Neyse, tamam tamam sakin ol burada da. Agu, agu diyeyim ben de yanına. Sonra da hiç böyle sürmem ki. Ama sürem bitiyor. Üç tane beş. Üç daha on beş yapalım. Daha da ağaç. Aha orada. Bir tane ağaç. Ne düşür? Elmaları topla. Dört tane elma. Beşe dört ekle. Bir dakika. Ben daha bilmiyorum. Beşe dört ekle. Beşe dört ekle. On. Beşe dört ekle on. Hadi bakalım. Şunu Hı. Ne gidip şuradakilerini alalım. Evet, oradan düşmem. Box box. Odası neredeyse havada. Biri direkt üstüme düştü. Çantama hoş geldin. Şunu da toplamalıyım. Pisicci ben şimdi seninle uğraşmayacağım. Benim yemeğe çok para bundan geliyor. Sen neden onu yaptın ya? Orada buna bakmaktan Hindistan cevizi almadım. Oğlum istediği kadar Hindistan cevizi toplayayım. Şuradaki Minecraft bloğu gibi. Sondaki Hedgehog'da eski Sonic'le Hedgehog oynadığımızdaki gittiğimiz bir yere benziyor. Yoksa orası mı? Aman neyse. Dört tane on beş. Ble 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 ble. Bunu yetiştiremeyeceğiz galiba. Çok canım sıkıldı. Çok para buradan geliyor. Para da vermeyeceğim. Para isterim. Direkt oraya götürürüm. Pek istediği kadar toplayamadım ama. Aslında ise istediği kişiye dağıtalım.
Demedim bile ya. Bu nasıl? Ben sonra tabii oyuna alışmam zor olacak. Yetiştiremedim zaten. Kal böyle. Süre bitti, evet, ne oldu? Evet, ben senin işini yapmayacağım. Zorlucu. Şimdi pizzaları dağıtırım ben aynı basla. Ah, yeni kıyafetim de ben ünlü olmam. Bu ne la? Bunun içine mi girsem ne yapsam? Şu anda topladığım tüm paraları bir kıyafeti değil, bir ev için harcayacağım. Bunlar pizza mı istiyor? Ne istiyor? Kedicikler. Ben sizden kedi mi isterim? Gidiyorum. Seni evcilleştirmeyeceğim. Benim işim daha çok. Bir şey. Ana bak şunu alırım he. Bu güzelmiş. Alayım mı? Kaç lira bu? Bu ne? Ka- kaç lira alayım mı? Paracılı merhaba. Bakalım. Yeni mesaj merhaba. Xbox'a hoş geldin. Hoş bulduk. Oh, orada eğlendim. Evimi unuttum. Koskocaman evimiz var bizim. Evin hali için bir şey demeyin. Bu en baştan beri vardı. Çünkü oyuna yeni başladık. Oyuna da yeni alıştık. Bunlar yenidir. Ben şimdi buraları güzelleştireceğim. İlk önce şunu alıyorum. bin lira geliyor. bin yüz kırk sekiz. İlk önce buraları yatakla ilgileneyim. Burası adam olsun. Tam adam olsun. Bunların hepsi çok güzel ama ben şu yatağı isterim. Benim canım yatağım olacak. Bunu şunu şuraya koyacağım. Tam ettiremedim. Ya da yeri burası olmasını değiştirelim. Tamam. Güzel oldu. Şimdi dolap. Şu dolap da güzelmiş. O da benim yanıma koyalım diyor. Bu alamadım. Bir dakika geliyor. Hop. Tam yanlış koydum. Olmadı. Niye böyle oldu ki? Ben şöyle bir şey yapacağım. Şimdilik ben bu odayı yaptım ama daha yapacak daha yer var. Yatakta yatmam. Şurada oturup şu, şu mis gibi yaptığım da bilgisayardaki videoyu izleyeceğim. Da kalkayım şuraya. Hop. Benim daha işim var. Para kazanmam lazım. Ama şimdilik ben bin dört yüz otuzu alayım. bin dört yüz otuz. Daha bin, bin dört yüz otuzdayım. Param hala ev yapabilirim. Evimi yapacağım.
Tamam arkadaşlar, video süremiz çok azalıyor. Azıcık daha oynuyoruz. Sonra evimizi bitirdikten sonra videoyu bitiriyoruz. Güzel bir evi yaptırdım bugün. Ya burası çok güzelmiş. Buraya mutfak yapacağım ben. Burayı ne yapayım? Tuvalet. Burası tuvalet olacak. Şu Toca Boca'daki evi yapmak istedim. Şu Toca Boca'daki ev gibi. Süremiz azalıyor. Evet arkadaşlar, otuz paramız kaldı ve hepsini de bu eve yapacağım. Tabii buraya ancak bu yetti. Neyse, son bir kez daha cama bakıp videoyu bitirelim. Çok uzattık çünkü. Bakayım şu camıma. Oh. Oh. Mis gibi mis. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi de yeni yakın gelecek DasBox videolarına kadar hoşça kalın.